Yargıda kalp nakli bekleyen oğlu için 3 cinayeti de Okan'ın işlediğini öğrendik. 4 saat içinde kalp nakli yapılmazsa sırayla herkesi öldürecekti ve yanında zehirle panzehir de getirmişti. Tabii olayın organ mafyasıyla bilgisi olmadığını da öğrenmiş olduk. Bu arada Ceylin ve yanındakiler olayı Mercan'a yansıtmamak için büyük çaba sarf ettiler. Ancak Yekta'nın Mercan'ı kurtarmak için yaptığı hamle o derece büyüktü. İşlerin karıştığı rehine operasyonunda Mercan'ı kurtarmanın bedelini Yekta vurularak öder. Gördüğüm kadarıyla kalbinden de vurulmadı. Muhtemelen kan kaybından bayılmıştır. Okan'ın da artık işi bittiği için hemen ambulans gelecek ve yoğun bakıma alınacak. Daha sonra Yekta kurtulacaktır. Kadir ise Osman ve Çınar'ı borcu ödemelerine rağmen bırakmıyor. Onlara yeni bir para aklama görevi verecektir. Bu sefer Osman ve Çınar muhtemelen Ceylin'e de yakalanacaklar. İşler daha da herkesi içine çekecek zor bir duruma düşecektir. Yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip düşüncelerinizi yorumda bizimle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.